Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Oyun başlıyor. Tribünlerin soluklarını tutup sessizliğe büründüğü, stat ışıklarının yavaş yavaş yanmaya başladığı o an, ekran aniden aydınlanıyor. Samsung'un gövde gösterisi gibi bir hamlesiyle gündeme düşen o milyar dolarlık iddia, saha içindeki heyecanı aratmıyor. Sosyal medyada yankı uyandıran videonun perde arkasında hangi hamle yatıyor? İnanın, bu belgesel sahneleri kadar nefes kesici. Galatasaray Sportif A Ş'nin adeta kritere bağlı bir oyuna sürüklendiği bu günlerde, Samsung'un safı alıyoruz söylemi, kulüp camiasında tek gol gibi yankı buldu. Futbolun finans sahasına giren bu dev teklif, taraftarları tam bir kara kutuya çekti. Yetkililer sahaya süzülen bu hamlemeyi mümkün değil deyip geçerken, dedikodularsa teknik direktör değişmeden bile önce formayı kapmaya çalıştı. Sahada topla ritim tutan oyuncular kadar hızlı dönen transfer söylentileri, şimdi bir de Samsung milyar teklif etti iddiasıyla sprint çekiyor. Ama bu Sam Süperstar fragmanı mı yoksa gerçek mi? Aradaki çizgi, kulüp kaynaklarının kulaklarıyla oynayan bir samba misali. Derinlerde bir gizem, yazılmayı bekleyen bir hikayeye dönüşüyor. Bu senaryo sahada değil, toplantı odalarında şekilleniyor. Teklif gitti, yerinde mi oturuyor, yanıt gelecek mi, soruları kulüp içindeki pürüzsüz zeminde yankılanıyor. Yönetim kurulu koridorlarında, bu teklifin teknik direktörün saha dizilişinden bile daha tartışmalı hale geldiği konuşuluyor. Peki, milyonların peşinde hangi planlar var? Bütçeyle oynayan bu transfer oyunu, sponsor anlaşmalarını farklı bir boyuta taşımış durumda. Samsung'un teklifi ise, anlamı sponsorlukun ötesine geçtik demek. Sahaya yatay pas değil, dikine koşu gibi sızan bu hamle, Galatasaray'ın kurumsal geleceğini şekillendirebilir. Kadro derinliği kadar, finans havuzu da kritik önemde. Tıpkı transfer tahtasını açan kasa gibi, Samsung'un milyar dolarlık potansiyel yatırımının kulübün kalkınmasına ne kadar katkı vereceği merak konusu. Ama bu hamle sadece para değil, prestij, marka ve strateji paketini bir arada sunuyor. Taraftar şu an tribünde ne oluyor diye bağırırken, televizyon ekranında fanatik yorumcular da Samsung Galatasaray'a ortak mı oluyor diye spekülatif paslaşmalar yapıyor. Sahada sportif başarı kadar, kulübün sermaye yapısı da kendine yeni bir refleks alanı açıyor. Teknik direktör ve oyuncular bile bu finans golünün etkisini hissediyor. Sahadaki organizasyon ne kadar sistemliyse, kulübün ekonomik yapısı da o kadar sağlam olmalı. Samsung'un teklifi bu denklemi sarsıyor. Saha dışı bir devrimin fitilini ateşliyor.
Peki, bu teklif ne kadar gerçek, ne kadar fantezi? Samsung'un finansal gücü sahada topla değil, bilanço sayfalarında hissediliyor. Ancak bu kez yıllık sponsorluk anlaşmalarını aşan bir diziliş söz konusu. Galatasaray'ın safına yönelen bir yatırım planı. Transfer haberleri kadar çekici başka bir gelişme daha yok şu anda. Ama bu sefer Samsung geliyor diyen haberler, takımın orta sahasından değil, finansör merkezinden geliyor. Bu da her pasın saha dışı arka planda çizildiği anlamına geliyor. Sahada gole hasret kalırsınız ama finans golü yediğinizde tribün bile sessiz kalmaz. İşte Samsung'un bu bombası, sadece skor tabelasına değil, kulüp tarihine yazılacak ilginç bir sayfa olabilir. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Samsung'un bu çarpıcı hamlesi, sadece Galatasaray cephesini değil, tüm Türk futbolunu derinden etkiledi. Zira bu teklif, klasik sponsorlukları, forma reklamlarını ya da basit reklam panolarını geride bırakıyor. Bahsedilen rakam, kulübün tamamına yönelik bir S A F, Sociedade Anônima do Futebol, satın alma önerisi. Ve bu, Türk futbol tarihinde emsali çok az görülen bir hareket. İşte tam da bu noktada camianın içinden gelen sesler ikiye ayrılıyor. Bir grup, bu yatırımı Galatasaray'ı Avrupa'nın finansal devleriyle yarışacak seviyeye taşıyacak bir fırsat olarak görürken, diğerleri kulübün ruhunun satılmasından endişe ediyor. Galatasaray satılık değil diyenler, Florya'nın duvarlarına tarihten gelen sesleri kazıyan isimler. Ancak bir gerçek var ki, futbol artık sadece bir spor değil, global bir endüstri. Ve bu endüstride ayakta kalmak isteyen her kulüp, tıpkı dev takımlar gibi büyük sermayelere ihtiyaç duyuyor. Real Madrid'den P S G'ye, Manchester City'den Inter Miami'ye kadar pek çok kulüp, artık sahada değil, masada da oynuyor. Galatasaray bu oyunun neresinde duracak? Samsung'un planının detayları ise kulislerde yavaş yavaş sızıyor. Teklifin içeriğinde, kulübün yüzde yetmişlik saf hissesinin satın alınması, altyapı tesislerine yapılacak teknoloji yatırımları ve uluslararası pazarlama stratejileriyle Galatasaray markasının global bir ikon haline getirilmesi var. Ve en ilginç madde, İstanbul'a kurulacak Samsung Teknoloji Akademisi. Bu akademi, sadece genç futbolcuların değil, aynı zamanda e-spor oyuncularının, veri analistlerinin, kondisyonerlerin ve sağlık uzmanlarının da yetiştirileceği bir merkez olacak. Yani Samsung, sadece takımı değil, tüm spor organizasyonunu satın almayı değil, inşa etmeyi hedefliyor. Peki yönetim cephesi ne diyor?
Başkan Dursun Özbek ve kurmayları konuyla ilgili henüz resmi bir açıklama yapmamış olsa da, kulüp içinde oluşturulan özel bir komisyonun Samsung'un teklifini detaylıca incelediği konuşuluyor. Bu kurulun önümüzdeki on beş gün içinde kapsamlı bir rapor sunacağı ve nihai kararın genel kurulda oylanacağı iddia ediliyor. Bu gelişmeler yaşanırken Galatasaray'ın sahadaki performansı da dikkat çekiyor. Süper Lig'de iki bin yirmi beş sezonuna şampiyonluk parolasıyla başlayan takım, ilk yirmi iki haftada yalnızca iki mağlubiyet alarak zirvenin ortağı olmuş durumda. Mauro Icardi, Kerem Aktürkoğlu ve Wilfried Zaha gibi isimler, taraftarı yine mest eden performanslar sergiliyor. Teknik direktör Okan Buruk ise konu hakkında yorum yapmaktan kaçınıyor. Ancak içeriden sızan bilgilere göre, Buruk'un futbolun finansal evrimine dair endişeleri olduğu ve kulübün geleneksel yapısının korunmasını istediği yönünde görüşler var. Taraftar grupları ise sosyal medyada adeta iki cepheye ayrılmış durumda. Bir yanda Samsung gelsin, dünya markası olalım diyen bir kesim varken, diğer yanda Cimbom satılık değildir sloganları yankılanıyor. Bu ikilem, Galatasaray tarihindeki en büyük kararlardan birinin arifesinde yaşanıyor olabilir. Bu süreçte Türkiye Futbol Federasyonu'nun da bu tür satın almaları düzenleyen yeni bir yönetmelik üzerinde çalıştığı iddia ediliyor. Samsung'un hamlesi, sadece Galatasaray'ı değil, Türk futbolunun yasalarını da yeniden şekillendirebilir. Uluslararası basında da bu teklif geniş yankı buldu. Marca, L'Equipe ve Sky Sports gibi yayın organları, Galatasaray'ın doğunun parlayan yıldızı olduğunu vurgularken, Samsung'un stratejik genişleme hedeflerinin spor dünyasına yönelmiş olmasını manşetlerine taşıdı. Bu gelişme sadece bugünü değil, Galatasaray'ın geleceğini belirleyecek. Florya'dan Riva'ya, stadyumdan akademiye kadar uzanan bu yatırım planı gerçekleşirse, sarı-kırmızılı camia yepyeni bir döneme girecek. Ancak bu dönüşümde asıl mesele, kupaların ötesinde, kim olduğumuzu koruyarak büyüyebilir miyiz? Belki de bu, kulüp tarihinin en kritik doksan dakikası olacak. Ama bu kez top sahada değil, yönetim masasının tam ortasında. Ve milyonların kalbi, sahadaki kadar hızlı atıyor. Her şeyin sonunda tek bir soru kalıyor. Samsung'un milyar dolarlık teklifi, Cimbom'un geleceğini mi kurtaracak, yoksa ruhunu mu alacak? Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.